Kağıt konusunu ele alacağız ve bir önceki dersteki boyutlarla alakalı örnek bir soru oluşturacağız. Nedir kağıtlar? Kağıtlar. Arkadaşlar A serisi, B serisi, C serisi şeklinde üç tip kağıdımız var. Bizim bu üç kağıdımızdan önemli olan kağıt serisi A serisi. Biz A serisi kağıtları önce öğreneceğiz. Ondan sonra B serisi kağıtlara bakacağız. Şöyle yapalım. A tip kağıtlar. Bu arada bir önceki derste öğrendiklerimizle alakalı burada bir soru türeteceğiz ve o soruyu çözeceğiz. A tip kağıt nedir? Önce bunu anlayalım, anlamaya çalışalım. Çünkü yaptığımız çalışmaları, çizimleri, resimleri biz kağıtların üzerine çizeriz. Kağıtların üzerinde oluştururuz. İster bu, bu kağıtları siz hiç kullanmayın, bir P D F olarak düşünün. İsterseniz e, fiziksel baskı olarak bu kağıdın üzerine çizim yapın. Hiç fark etmez. Sonuçta biz standart bir kağıt tipi kullanmak zorundayız. O yüzden A tip kağıtları öncelikle öğrenmeye başlıyoruz. A tip kağıtlar nasıl kağıtlardır? Şöyle yapalım. Şöyle bir dikdörtgen çiziyorum. Bu çizmiş olduğum dikdörtgen, buna A sıfır kağıdı diyorum. Bu A sıfır kağıdının bir özelliği var. O da şu: bir metre kare. Yani bu A sıfır kağıdımız bir metre kare. A sıfır kağıdının kısa kenarı x ise uzun kenarı kök iki x'tir. O zaman biz bu kağıdı nasıl boyutlandırabiliriz? Yani eğer böyle bir durum var ise o zaman x eşittir nedir? Bunu bir bulalım. Nasıl bulacağız? Burada öğrenmiştik. bir metrekare bir milyon milimetre kare ise biz bu bir metrekareyi bir milyon milimetre kare diyebiliriz. Ve biz bu x'in kaç milimetre olduğunu bulabiliriz. Nasıl buluruz?
Bir dikdörtgenin bir kenarı ve diğer kenarının çarpımı bize bu alanı verecek. Yani burada çözüm olarak kök iki x ile x'in çarpımı bize alanı verecek. O da bir milyon milimetre kare. Bu bir milyon milimetre kare olunca burada kök iki x kare eşittir bir milyon milimetre kare. Ne olacak şimdi? X kare eşittir bir milyon bölü kök iki milimetre kare. Bunu şimdi hemen hesap makinesiyle çözmeye çalışıyorum. Ne çıkıyor? Şöyle bir değer çıkıyor. Ve her iki tarafın kökünü alırsak şöyle çözüm olarak her iki tarafın kökünü alırsak x eşittir sekiz yüz kırk virgül sekiz yüz doksan altı milimetre gibi bir değer çıkıyor. Yani biz burada x'e sekiz yüz kırk bir milimetre diyebiliriz. X'e sekiz yüz kırk bir dediğimiz vakit diğer uzunluk için, yani şuraya biz sekiz yüz kırk bir milimetre dersek burası için uzunluk ne olur? Kök iki ile çarpıyorum sekiz yüz kırk biri. bin yüz seksen dokuz olur burası. Burası sekiz yüz kırk bir, burası bin yüz seksen dokuz. Bunlar milimetre. Ben burayı çözdüm. Tamam. Şimdi bu A sıfır kağıdı demek ki sekiz yüz kırk bir milimetreye bin yüz seksen dokuz milimetre ve bir metrekare olacak şekilde tasarlanmış. Başka neler var bu A sıfır kağıdının içinde? Ona bakalım. Şu ifadeleri kaldırıyorum şöyle. A sıfır kağıdını tam ortadan, artık şurası orta galiba. Şöyle bölersem, orta oldu mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da burası orta oldu. Ortadan ikiye bölersem kağıtlar o zaman ne olur? A bir kağıt olur. Bu A bir kağıdını ortadan ikiye bölersem ne olur? Burası A iki kağıt olur. A iki kağıdını ortadan ikiye bölersem ne olur? A üç kağıt olur. A üç kağıdını ortadan ikiye bölersem ne olur? A dört kağıt olur. A dört kağıdını ortadan ikiye bölersem A beş olur. A beşi ortadan ikiye bölersem A altı. A altıyı ortadan ikiye bölersem A yedi. Ve böyle gider A sekiz, A dokuz gibi bu şekilde bir Ölçüde gidiyor. Şimdi burada bizim en iyi bildiğimiz kağıt şu A dört kağıdı. A dört kağıdı bizim defterlerimiz, belki kitaplarımız bu A dört kağıdından genelde. Biz genelde A dört kağıdını iyi tanırız, iyi biliriz. A dört kağıdının ölçüleri şu uzun kenarı iki yüz doksan yedi, kısa kenarı iki yüz on. Aynen bu iki yüz doksan yedi değeri, bu iki yüz doksan yedi değeri iki yüz on uzunluğunun, iki yüz doksan yedi uzunluğu, iki yüz on uzunluğunun kök iki katıdır. Yani iki yüz on çarpı kök iki, iki yüz doksan yedi. Benzer şekilde A iki kağıdı, A üç kağıdı, A beş kağıdı hiç fark etmez. Hepsi aynıdır. Hepsinin kısa kenarı, şey uzun kenarı, uzun kenarı, kısa kenarın, mesela şurası Y ise burası kök iki Y. Hepsinde bu bağlantı var. Yani bu kök iki katlık bağlantı bütün kağıtlarda var. A kağıtlarında. Bu şekilde A kağıtlarını tanımış olduk. Ve ne yaptık? Burada bir önceki derste şu alanla ilgili iki boyutlu kısımdan yararlanarak bir milyon milimetre kare olduğunu bildiğimiz, bir metrenin bir, bir metre karenin bir milyon milimetre kare olduğunu bildiğimiz yerden yola çıkarak A serisi kağıdını, A sıfır kağıdını tanımış olduk. Bir sonraki derste de B serisi kağıtlara bakacağız.